Merhaba sevgili izleyiciler, bugün bir Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi günü Hüseyin ile Güzel Günlere Doğru yirmi üçüncü bölümünden sizlere birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum. bir. Bizden haber vermek istiyorum. Benim sitemin adını değişerek Haber iki bin yirmi iki yerine Gerçeğin Sesi oldu. Ama haberlere vermeye devam ediyoruz. Bugün Dünya Barış Günü, inşallah sevdiğimiz insanlarıyla barış içinde yaşamayı nasip eylesin, sevdiğimiz insanlarla mutlu olmayı nasip eylesin Allah hepimize. Hadi haberlere başlayalım. İlk haberimiz bir Eylül itibarıyla adlı yıl başlıyor. Bu adlı yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu olmak üzere tutuklananların mahkeme görülmesi bekleniyor. İkinci haberimiz bugün itibaren balıkçılar denize indi. Vira Bismillah demek istiyorum, İnşallah balıkçıların kazançları bol olsun. Üçüncü haberimiz okullar bir sınıf, ana sınıf öğrencileri başladı. sekiz Eylül ise diğer sınıflar başlayacak. Dördüncü haberimiz Türkiye İstatistik Kurumu büyüme rakamları açıkladı. TÜİK'e göre Türkiye iki bin yirmi beşin ikinci çeyrekte yüzde dört virgül sekiz büyüme oldu. Bugünkü Hüseyin ile Güzel Günlere Doğru yirmi üçüncü bölümü sona erdi. Gelecek bölümlere kadar mutlu, huzurlu, keyifli günlere görüşmek dileğiyle, sevdiğimiz insanlarla barışmak dileğiyle hoşça kalın, sevgiyle kalın, kalbimizde kelebekler uçuşsun.